Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik, pırasalı peynirli güzel bir börek yapacağım. Hazır hamurdan. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerime geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere iki parça hamurum var. Hazır hamur. 550 gram civarında. Bunlar bir alt üst, biri alt biri üst olarak kullanacağım. Pırasam var bir tane ortasından bölünmüş şekilde. Kırmızı biberim var, peynirim var. İç malzemesi işte pırasalı, peynirli, biberli olacak. Biraz baharat falan ilave edeceğim. Biraz yağ ilave edeceğim. Bu şekilde kolay pratik bir börek yapacağım. Bunu sizlerle paylaşacağım inşallah. Önce ilk etapta hemen bir pırasamı yıkayıp doğrayıp hazırlayayım. İç malzemesini hazırlayalım. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar şöyle kabımın içerisine malzemelerimi doğradım, iç malzemesini. Pırasamı ince ince doğradım. Tuzla biraz ovdum. Kırmızı kapya biber, peynir, karabiber, tuz ilave etmedim zaten tuz pırasayla olduğum için. Karabiber, kuru nane, birazcık pul biber ve de zeytinyağı koydum. Bir yemek kaşığı gibi falan. Şimdi şöyle hepsini birazcık karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Rengarenk iç harcını hazırlamış olduk. Hazır hamurumuzun içerisine kolay olacak, pratik olacak. Ben karıştırayım. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi rengarenk güzel oldu. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hamurumu bu şekilde açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hazır hamur. Bu şekilde açarak tepsimi yerleştireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam bir tepsilik. Bir üst bir alt olarak. Şöyle. Hemen tepsimi getireyim, yerleştireyim. Arkadaşlar iç malzememizi güzel yerleştirdik. Şöyle gördüğünüz gibi kolay, pratik. Üzerinde örteceğim hamuru da açtım, hazırladım şöyle. Rol halindeydi zaten biliyorsunuz. Şimdi onun üzerini kapatayım. Şöyle üzerine gördüğünüz gibi kapattım. Şu şekilde bir alt üst olarak üzerindeki şöyle kağıdını da alıyorum. Arkadaşlar şöyle üzerinin hamurunu kapattık. Keseceğim. Ondan sonra üzerine yumurtasını süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra da kesebiliriz ama ben şimdi kesmek istedim. Arkadaşlar böreğimizi hazırladık. Kare kare kestim. Şimdi de üzerine yumurtasını hazırladım. Bir tane yumurta, birazcık da sıvı yağ koydum içerisine. Şöyle üzerine yumurtasını süreyim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Artık Almanya'da yavaş yavaş sonbahar geliyor arkadaşlar. Bugün 18-19 derece. Gerçekten sanki sonbahar havası gibi. Olsun bakalım. Rabbimin her gününü şükürler olsun.
Bugün bu şekilde değerlendirmek istedim. Hazır hamurum vardı. Arkadaşlar, şöyle pırasalı peynirli hamurumuz hazır. Börek olmaya. Fırınımı da yaktım. Artık fırına gidebiliriz. 180 derece alt üst pişirmeli. Arkadaşlarım, şöyle gördüğünüz gibi pırasalı peynirli böreğimiz pişiyor. Fırına aldıktan sonra ben göstermeyi unutmuşum. Pişmek üzere. Bir 15 dakika oldu, sıcak fırını koymuştum. 5 dakika daha kalsın. Arkadaşlarım, gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, güzel bir pırasalı peynirli börek yaptık. Ben şöyle çizgilerin üzerinden bir daha geçtim. Şöyle iki tanesini çıkardım sizin görmeniz açısından. Bir tanesini yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel pişmiş. Kabarmış, yumuşacık. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.